Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda düşük sistemli arkadaşlar için kendimce bir liste hazırladım. Umarım listedeki futbol oyunlarını beğenirseniz ve oynarken keyif alırsınız. Sizleri çok iyi anlıyorum aslında. Ben de bundan 2-3 yıl öncesine kadar çok kötü bir bilgisayara sahiptim. Hatta o kadar kötüydü ki yani laptopun fanını bildiğin elimle döndürüyordum yani. Yoksa fan dönmüyordu. Neyse, sizi daha fazla tutmadan yavaştan listeye geçelim. İnşallah bir gün hayalinizdeki sisteme ulaşırsınız. Eğer listeye eklemek istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Haydi listeye geçelim. İlk oyunumuz PES 6. Düşük sistemli bilgisayarlar için bence hala gayet güzel bir oyun. Daha çok arcade tarzında bir oyun. Basit ama keyifli yani mekanikleri basit ama gerçekten çok keyif veriyor. Hatta şöyle bir şey var. Biraz araştırmasını yaparak arkadaşlarınızla online bir şekilde bile oynayabilirsiniz. Biz öyle yapıyorduk daha öncesinde. Ama 2-2 vs atarken sıkıntı çıkıyordu. Belki bizden dolayıdır, bilmiyorum. Birebir vs atabilirsiniz. Yani biz öyle yapıyorduk en azından. Çok çok düşük sistemlerde bile çalışabilecek bir oyun ve hala çok keyifli bir oyun. Oyunu yamalarla, güncel kadrolarla da oynayabilirsiniz, modlayabilirsiniz. Hatta bayağı komik modları vardı. İşte uzaylı modu falan, penguen modu falan vardı. Bence kesinlikle hem arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz hem de kendiniz oynayabilirsiniz. Eğer oynamadıysanız çok eski bir oyun ama çok keyifli bir oyun. Bir diğer oyunumuz FIFA 07. FIFA 07 efsanedir. PES 6 da efsanedir, FIFA 07 de efsanedir. Grafikleri falan basit, hızlı bir oynanışa sahip ama çok keyifli. Bu da PES 6 gibi çok keyifli oyunlar arasında. Ayrıca nostalji arıyorsanız da kesinlikle FIFA 07 oynayabilirsiniz. Yine bu da çok çok düşük sistemli bilgisayarlarda bile çalışabilecek özelliğe sahip. Bu oyunu da belirli programlar aracılığıyla online oynayabiliyorsunuz. Biraz sıkıntılı çalışıyor. Benim eski videolarımda da var ama dediğim gibi çok keyifli bir oyun. Bence deneyebilirsiniz. Bir diğer oyunumuz FIFA 11. Abi FIFA 11 mükemmel bir oyun. Bak ciddiyim, çok mükemmel bir oyun. Yine çok düşük sistemlerde bile çalışabilecek bir oyun. Bu oyunda yine programlar aracılığıyla online oynayıp, hatta programın ismini de vereyim. Game Ranger programın ismi. Online oynayabilirsiniz. Hatta 4'e 4, yanılmıyorsam 5'e 5 de vardı ama 4 kesin vardı. Öyle 5'e 5, 4'e 4 bile vs atabiliyorsunuz. 5'e 5'ten emin değilim ama 4'e 4 kesin vardı. Arkadaşlarınızla çok keyifli oluyor. İlla arkadaşa gerek yok. Kariyer de yapsanız çok keyif alabileceğiniz oyunlar arasında bu oyunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Bir diğer oyunumuz PES 13. Bu oyun hakkında konuşmaya bile gerek yok. Zaten Türkiye'de olup da bu oyunu bilmeyen kimse yoktur diye tahmin ediyorum. Türkiye'de çok seviliyor. Aşırı bağımlıları var. Hatta bazen ben PlayStation kafeye gittiğimde bile hala PES 13 oynayan adamları görüyorum yani. Harbi beni şaşırtıyor bir tık. Yalan yok. Yamalarla çok keyifli hale getirebilirsiniz oyunu. Yamaları var biliyorum. Kariyer modu PES'teki en iyi kariyer modu bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Kesinlikle oynamalısınız. Düşük sistemli bilgisayarlarda hayli hayli çalışır. Başka bir oyunumuz FIFA 12. Ben FIFA 12'nin oynanışını bayağı beğenmiştim cidden. Çok dengeli bir yapısı vardı. Ben eski bilgisayarımda da oynuyordum. Kariyer modu için gayet güzel, dengeli ve gerçekçi bir yapısı var. Kesinlikle bu oyuna da şans verebilirsiniz. Sırada FIFA 14 var. Benim için efsane. Benim için mükemmel.
Aranızda belki sevenler vardır, sevmeyenler de olabilir. Saygı duyarım. FIFA 14 benim en çok oynadığım FIFA oyunudur. Açardım abi kariyeri. Bir de yama yapardım. Yamaları var FIFA 14'ün. Belki 25 yaması olmayabilir ama en son 22'ye kadar yaması var diye biliyorum. Ben çünkü yamayla oynuyordum oyunu. Kariyer modu çok eğlenceliydi. Çok zevkliydi. Yani bana göre öyleydi. Oyun bayağı gerçekçiydi bence bana sorarsanız. Yine düşük sistemli bilgisayarlar için altın değerinde bir oyun. Yani ben eski bilgisayarımda rahatça oynuyordum. Siz de çok rahat oynayabilirsiniz. Grafik kalitesi de bu arada eski oyunlara göre daha iyi 14'ün. Ama düşük sistemli bilgisayarlarda çalışır. Top fizikleri çok iyidir oyunun. Kariyer modu da çok derindir, güzeldir. Kesinlikle şans verebilirsiniz. Başka bir önerim FM serisi. Menajerlik oyunu arıyorsanız kesinlikle FM serisini oynamalısınız, denemelisiniz. Çok gerçekçi bir oyundur kendisi. FM'nin bütün oyunları düşük sistem istiyor ama son oyunları biraz zorlayabilir. Nasıl zorlayabilir? O da şöyle. Oyun kurarken fazla oyuncu olsun istiyorsanız o biraz bilgisayar hızını yavaşlatabilir. Yani oyundaki hızını. Zaten orada görürsünüz oyun kurulumunda yıldızlar vardır. Dediğim gibi FM24 kasarsa kasabilir çünkü. Ama oyunu biraz küçük kurarsanız, küçük oyuncu grubuyla kurarsanız sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Daha önceki FM serilerini de oynayabilirsiniz. En azından 23'ü oynayabilirsiniz mesela. Her FM oyununun ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok gerçekçi menajerlik yapmak isteyenler için. Kesinlikle oyunu bir öğrenirseniz sizi içinize çeker, harbi bırakmak istemezsiniz. Bir başka oyunumuz FIFA 15. FIFA 15'te oyun motoru değişiyor. Grafikler hala çok iyi. Hala mükemmel bence. Daha geç oynadım, harbi mükemmel yani. Günümüz oyunlarında bence sırıtmıyor. Ben bayağı beğeniyorum. Oynanış olarak da çok iyi. Kariyer modu olarak da çok iyi. Yamaları var mı bilmiyorum. İlla ki vardır ama bazı FIFA'larda yamalar çok iyi çalışmıyor. FIFA 15, FIFA 14'ten sonra eski FIFA serilerinden sonra yeni bir motora geçiyor ve oyun hem gerçekçi oluyor hem grafik kalitesi artıyor. Düşük sistemler için gerçekten yine altın değerinde bir oyun. Kesinlikle oynayın. Eğer kasarsa, bilgisayarınızda sıkıntı çıkarırsa ayarları düşürün. Ben oynayabileceğinizi düşünüyorum. Tabi siz de, ben zaten buraya koymuş olacağım sistem özelliklerini. Siz de oraya bakarak bir tercih yapabilirsiniz. FIFA 15'te denemeniz gereken, şans vermeniz gereken oyunlar arasında. Sırada PES 17 var. PES 17 benim en çok oynadığım PES oyunudur. Çok severim. Sürekli açar açar kariyer yapardım eskiden. Yine bence futbol simülasyonu yani gayet güzel bence. Gerçekçi bir oyun. PES 17'nin de yamaları vardı. Şu an var mı tam bilmiyorum ama illaki vardır. Kesinlikle vardır. Yine bu oyunda geçenlerde oynadım. Ben gayet gerçekçi olduğunu düşünüyorum oyunun. Kariyer modu da gayet iyiydi. Bu oyunu da kesinlikle denemenizi öneriyorum. Bence en düşük sistemlerde bile açabilecek bir oyun. Grafikleri de günümüzde o kadar kötü değil. Bence güzel görünüyor. Yine bu oyunu da deneyebilirsiniz. Arkadaşlar listemiz bu kadardı. Umarım listemi beğenmişsinizdir. Bunu kendi fikirlerimce hazırladım. Tabii ki katılıyor olabilirsiniz, katılmıyor da olabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz listede olması gereken oyunları. Umarım düşük sistemli arkadaşlarım için yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.